Rica ediyorum bu adama iki gün mesaj atmayacaksın. İki gün atmış. Adil Bey dayanamadım attım. Ya atmayacaksın mesaj.
Dur şimdi o muhabbeti bir kenara bırakalım da sen ne olur şeyi anlat bize. E, sorduk, kokumu değiştirdim. Bu kadar mı yani?
Ben sana şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Yani bu kadar mı?
Benim burada çok büyük bir formülüm var. İstersen paylaşayım.
Paylaş.
Nasıl cool kadın olursun? Bak erkeği etkilemek istiyorsan cool kadın nasıl olursun?
Ha, o çok havalı.
Kara kaplı defter.
Cool kadın.
Hemen burada gidiyorum. Bakın birinci madde.
Cool yani kendine güvenen.
Yani kendine güvenen, son derece sakin kadın ve erkekler üzerinde etkili kadın. Mesela bazı kadınlardan bana şu gelir. Nasıl oluyor da bazı kadınlar bütün erkekleri avucunda oynatıyor? Niye ben yapamıyorum?
E, hatta biz onu şöyle düşünüyoruz.
Bak niye ben yapamıyorum?
Bunun nesi yani burada şunu söyleyemiyorum bak. <laughs> Ama siz onu anlıyorsunuz. Bende olmayan şey bunda ne var diye düşünmüyor muyuz yani?
Bu kadında ne var?
Kadın parmağında adamı oynatıyor.
Ben niye yapamıyorum? Adamlara hatta bir geliyor bir gidiyor. Gömlek değiştirir gibi. Nasıl yapıyor bunu? Bak burada dört madde halinde.
Ay ne bileyim sana soruyorum nasıl yapıyor bunu?
Ben sana söyleyeceğim dört madde halinde.
Evet.
Bir, kadınların en çok zorlandığı konu işte o kadınlar onu başarıyorlar. Sabır. Kadınlar sabırlı olamazlar.
Ya hiç o kabul etmiyorum. Bizim kadar sabırlı
Kadınlar, aa üstüme iyilik sağlık. Kadınlar sabırlı mı? Genelde değil. Benim danışanlarımı görsen diyorum ki lütfen rica ediyorum bu adama iki gün mesaj atmayacaksın. İki gün atmış. Adil Bey dayanamadım attım. Ya atmayacaksın mesaj. Çünkü erkek beynindeki bir özellik var. O gerçekten üstün bir konu, sabır. Erkek sabırlıdır. Kadın genelde duygu odaklı olduğu için ve sağ beynini yani yaratıcı beynini kullandığı için hızlı sonuç isteyen bir varlık. Hemen sonuç istiyor. Yani diyor ki hızlı bir şekilde e, mesaj attım niye dönmedi? yirmi bir yaşındaki kızlar var çok tatlı. Bana diyorlar ki ya Adil abi ben bu çocuğu engelledim, bloke ettim on dakikadır çünkü mavi tık oldu cevap <laughs> vermedi diyor.
yok.
<laughs> on dakika içinde cevap bekliyor. Şimdi sabırlıdır cool kadın. Bak sabırlı.
Peki.
İkinci maddeye geçiyorum. Kadınlar ne ister? Dinlenmek ister. Yani erkeğin onu dinlemesini ister. Cool kadın dinlemeyi de bilir. Erkeğin söylediklerini dinler.
Ya böyle bak cool kadın oluyorum, dinliyorum.
Bak şimdi sen zaten coolsun.
Ay canım benim. <laughs> Dur.
Sen zaten coolsun, bak şimdi beni konuşturma.
Bak bak buradan iltifatlar geliyor.
Şimdi dinlemeyi bilir. Ne demek bu? Adamın üç ay önce söylediği teyzesiyle ilgili mesela anlattığı bir şeyi bilir. Hatırlar onu. Der ki ya teyzem rahatsız demiştin, ne oldu, iyileşti mi?
Yemin ediyorum bütün Türk kadını cool kadın. Biz sülalesini biliriz kime ne oldu, annesine ne oldu. Aa, biz cool'uz.
Her şey, tamam bir şey demiyorum bak, her şeyi dinler.
Değil mi kızlar? Vallahi cool'uz.
Her şeyi dinler ve adama onu hatırlatır.
Evet.
Ne oldu? İşte anneannen rahatsızdı, ne oldu? Siz hatta ilgilenmese bile.
Aa, adamdan daha çok bilirim ben. Annesinde ne var, babasında ne var.
Tamam çok güzel. İkinci maddeyi de tam tamamladık.
Yalan mı?
<laughs> Üçüncü maddeye geçeyim mi? Peki şimdi buraya gelip. Asla ısrarcı olmaz. Bak bu çok kritik.
Asla.
Israrcı olmaz hiçbir konuda. Adam dedi ki ya perşembe günü görüşelim mi dedin erkek arkadaşına.
Hı.
O da sana dedi ki ya dedi ben perşembe akşamı benim toplantım var hayatım. Normalde birçok kadın şunu yapar. Ama niye görüşemiyoruz? Niye bana vakit ayırmıyorsun? Niye şöyle? Cool kadın sormaz bir daha. Tamam sen bilirsin der. Ben de arkadaşlarımla çıkayım o zaman der. Bak kendi tarzı var.
Kendine dair bir dünyası var. Bir stili var. Adam da der ki bu kadın hiç ısrar etmiyor. Bir sır vereceğim size. Erkekler ısrarı sevmiyorlar. Üstlerine gidilmesini, çok ısrar edilmesini sevmiyorlar.
Hiç anlamıyorlar ama.
Bu hassas bir konu. Nasıl?
Anlamıyorlar da.
Ya diyor ki tamam işim var dedim, niye ısrar ediyorsun? Hani yoğunum.
Peki başka?
Dördüncü maddeye geçiyorum. Cool'u cool yapan bak bu.
Hangisi?
Yeri geldiğinde taşı gediğine koyar. Mesela erkek der ki ya ben evlilik için hazır değilim, değil mi?
Cool kadın ne der?
Sohbet bir dakika.
Cool kadın?
Evlilikten kim bahsetti der.
Ay ne evliliği? <laughs> Olur mu?
Ne evliliği?
Ben hep o evliliğin hayalini kuruyorum ama.
Ne evliliği? Pardon, ben seninle evlenmeyi hani böyle bir beklenti mi olduğunu düşünüyorsun? Sen benimle evlenmek için mücadele edeceksin papatyam, ben seninle değil der bak.
Ya giderse?
Bak işte heh, ana konuya geldik. Ya giderse dediğiniz anda kaybediyorsunuz ilişkide.
Adam iyice yelkenleri
Ya bir şey söyleyeceğim. Gidecek olan var ya, halatla bağla gider.
durmuyor değil mi?
Bak halatla bağla gider. Sen tarzını ortaya koy. Bir kadın bir kadın tarzını oluştursun.
Cool'uz artık.
Bak garanti veriyorum, önünde ekmek kuyruğu oluşur. Ek...
Şimdi sevgili seyircilerimiz, sizler soracaksınız.
Aa, sorular geliyor.
Sevgili Adil cevaplayacak.
Çok heyecanlı.
Hazır mısın?
Çok heyecanlı.
Hatta dedik ki biz Instagram'dan sorun. En zor soruları sorun.
<laughs> En zor- Bir dakika bir şey söyleyeyim. Emine, benim kalp ilacım sende değil mi? Yani <laughs> ihtiyacım olabilir.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
<laughs> Sorularda ihtiyacım olabilir.
Bir kadın kavga sırasında nasıl vazgeçilmez olabilir?
<laughs> Evet, aa, o konuya değinelim, evet.
Olur, onu da açıklayacağız bugün. İlk sorumuz geliyor. Kocamın gözü hep dışarıda. Neden? Kocan seni beğenmiyor mu? Kocana karşı ilgisizsin mi dersin?
Detayını bilmek lazım. Şimdi burada ikisi de olabilir, biliyor musun? Ya kocan, kocanı ittirdin, başka taraflara doğru nefes almaya çalışıyor ya da kocan da kesinlikle seninle ilgilenmiyor. Detayını bilmem lazım ilişkinin.
Sevgilim benden on yedi yaş küçük. Evlensem mutlu olur muyum? Annem kesinlikle mutlu olmayacağımı söylüyor. Acaba siz ne dersiniz? Uzmanınız ne söyler? Evet kardeşim, mutlu olur musun? Hayır, asla bu evlilik yürümez mi?
Yüzde seksen mutlu olamazsın. Bak yüzde seksen diyorum.
Neden?
Hiçbir şey için yüzde yüz diyemezsin. İstisnalar, on yedi yaş çok fazla Nur.
Neden mutlu olamaz? Niye?
on beş üstü zaten çok fazla.
Peki ama burada yaş mesela atıyorum e, yirmi yaşındaysa bu genç kız, evet kadın,
Bu bir kadın mı soran? Anaç bir kadın, biliyor musun? Annelik duyguları çok fazla. Anaç bir kadın on yedi yaş küçük birisiyle birlikte olmayı düşünür. Bak anaç. Anaçlık çok önemlidir ilişkilerde. Birçok kadında belirleyicidir. Birçok kadının ilişkisine bakarım. Bütün ilişkileri sekiz yaş, on yaş, on beş yaş küçük erkekler. Kadınla direkt olarak çalışırım. Bireysel çalışma yaparım. Çok anaç. Çok anaç. Koruma duygusu var. Bu arada bu yanlış bir şey falan demiyorum. Ama mutluluk ihtimalin düşük. Neden? O adam... Şimdi sen mesela oldun, kadından bahsedelim. Kadın oldu elli elli beş. Adam kaç oluyor? kırk oluyor hemen hemen. otuz sekiz oluyor. Kadın oldu altmış, adam oluyor işte kırk yaşlarında, kırk iki yaşlarında falan oluyor. E yani şimdi beklentiler karşılanamıyor, farklı.
farklı.
O yaşta ondan sonra o çocuk dışarıda gezmeye başlayacak.
Bir dönem sonra aynı sanatçıları bile, aynı şarkıları bile dinlemiyorsunuz.
Ya tabii jenerasyon farkımız çok.
Onun dinlediği müzikler farklı oluyor, senin dinlediğin müzikler.
Yüzde seksen mutlu olamaz.
Yemeği, yeme, yediğin yemek bile farklı oluyor.
Tabii ki.
Kocam çok kıskanç diyen bir adam, kadın.
Ha.
Diyor ki markete dahi gidemiyorum. Yani ev alışverişi yapmak için markete dahi gidemiyorum.
Çok sıkıntı. Çok sıkıntı.
Ben ne yapmalıyım, ne olur bana yardım edin demiş.
Hı hı. Evet.
Kocanla birlikte mi market alışverişini yap dersin? Buradan sen bakabilirsin.
Bakabiliyorum, evet.
Ha. E, ya boş ver, kocana aldırış etme.
Yaşlanmışım artık.
Yani kıskançsa kıskanç, yapacak bir şey yok mu dersin?
Hayır. Hayır, hayır. Ben ona şunu derim. Söylenmesi gereken şey şu. Kocasının kesinlikle bir psikolojik yardım alması lazım. Aşırı kıskançlığın tedavisi var.
Tabii götürebilirsek. Bu kadar kıskanç bir kocayı.
Gitmesi lazım. Ama kocana rağmen yap demem çünkü o ilişkide büyük sıkıntı olur. Adam kavga çıkartır bak.
Uf, karısı her gece diyormuş ki bak bu adamcağıza da yazık.
Hı.
Her gece karısının başı ağrıyormuş. Rutin ama diyor.
Evet.
Hiç değişmiyor. Hafta yedi, karım sekiz gün başım ağrıyor diyor. Allah aşkına diyor, başı ağrımayan kadın var mı bu ülkede?
Anladım. Ya e, şıklar ne orada?
Var tabii, olmaz olur mu? Ka- ka- başı ağrımayan kadın var.
Hı.
Kadınlar genelde baş ağrısı çeker mi?
Şimdi bu ilişkide bir ten uyumu sıkıntısı var ya. Ya hep vardı ya bir süre sonra bozuldu. Ten uyumuyla alakalı bir problem var. Bu baş ağrısı cinsellikten kaçış olarak algılıyorum ben. Şimdi burada ya kadın, mesela kadın frijit olabilir, cinsellikle ilgilenmeyen bir kadın olabilir ya da adamla uyumu olmayabilir.
Frijit yani cinsel soğukluğu olabilir.
Tabii tabii soğukluğu olabilir, onun da araştırılması lazım.
Peki.
Ben bunun tam tersini de görüyorum, özür dilerim.
Kocamın,
Bak erkeğin iliş- cinsel ilişkiden kaçtığı evlilikler de var. Çok karşıma çıkar benim.
ama bir şey söyleyeceğim, çok nedeni olabiliyor onun.
Çok işte çok detaylı nedenleri var bunların.
Yani bir sağlık problemi olabiliyor, adamın ağzı kokabiliyor, ne bileyim yani bu, bu, bu böyle de o kadar çok.
Tabii tabii. Evet. Yo, bir kadın evleniyor. Nur, bir kadın evleniyor. Kocası gay çıkıyor mesela. Bu da var.
Evet doğru, her şey var. Kocamın iş yerinde sevgilisi var, ben ne yapmam gerekiyor?
Ha.
Vallahi kocanın iş yerinde sevgilisi varsa git o iş yerine bas mı dersin? Kocana başka iş bul mu dersin?
Kocasının iş değiştirmesi lazım. Yine de o kadından kopmayabilir. İş yerine basmak falan bunlar kesinlikle sağlıklı değil. Ama o kadınla ilişkisinden eminsen eğer, kesinlikle eminsen hemen res çekmen gerekiyor. Ben buradayım, başkasıyla olamaz. Aldatma kabul edilemez ya. Res çekecek.
Sıradaki soru çok zor bir soru.
Hı.
Kocasını sevmediğini söyleyen bir hanımefendi, çok zor ama bak bu soru.
Zor soruları severim.
Diyor ki kocamı sevmiyorum, altı aylık hamileyim.
Tamam, severim zor soruları. Ha.
Boşanmak istiyorum.
Hı.
Boşanmalı mıyım, boşanmamalı mıyım? Ne olur bana yardım eder misiniz?
Kesinlikle boşanması gerekiyor. Kesinlikle boşanması gerekiyor.
Hamile.
Bak kesinlikle boşanması gerekiyor. Ben net cevaplar veririm, özür dilerim. Hiç sevmiyorum diyor bak. Hiç sevmiyorum diyor. Doğru mu? Kocamı hiçbir şekilde sevmiyorum diyor.
E belki sever çocuk doğduktan sonra.
Çocuk doğduktan sonra çocuğu sever, kocasını değil. O çocuk bağlayıcı olur. Sevginin olmadığı bir evde hiçbir şekilde huzur olmaz, tartışma olur. Muhtemelen bu genç bir kadın, genç kadının kendine dair ihtiyaçları var. O aldatmaya veya boşanmaya gider.
Ama doğmamış çocuğa da yazık değil mi daha yani?
Ben yekten nakit olarak boşan... Bak bir şey söyleyeceğim, bir yanılgı var. Aslında çok güzel bir soru. Çocuklar için evliliğe devam ediyorum, kocamı hiç sevmiyorum diyenler, sadece çocuğum için katlanıyorum diyenler. O çocuklar daha sonra şunu diyebilir size, bakın şöyle bir ihtimal var. Ya ben mi dedim sana katlanmanı? Ben huzursuz bir evde büyüdüm.
Doğru.
Ben senin yüzünden hani sürekli babamla kavga ettiğiniz bir evde büyüdüm diyen çocuklar var. Bunu ben danışanlarımda görüyorum.
Peki e, kocam beni aldattı. Aldattığında geldi bana itiraf etti diyen bir seyircimiz ne yapması gerektiğini bilmiyormuş.
Evet. Adam itiraf mı etmiş?
Affet mi diyelim?
Hı.
Evet, adam itiraf etmiş.
Acaba nasıl bir itiraf bu? Neden böyle bir şey yaptın abicim ya?
Affetme, babanın evine mi döndersin?
Ben kesinlikle babanın evine git, o adam seni geri almak için mücadele ediyorsa etsin derim. Mücadele etmesi gerekiyor bir erkeğin bundan sonra. Yine de kadın affetmeyebilir bak. Ama adamın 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 mücadelesini görmek zorunda bir kadın Nur.
Ya hemen babasının evine niye gitsin, konuşsun kocasıyla.
Eğer bir adam...
Aa, kadın kaleyi terk etmemeli. Ben de öyle diyorum valla.
Nur sana bir şey söyleyeceğim.
O benim evim. Kızlar çıkmayın evden, kanun karşısında bile haksız çıkıyorsun evi terk ettiğin zaman.
Ya ben bu programı seviyorum gerçekten. Bak Nur sana bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ben sana çok net bir şey söyleyeyim. Eğer bir erkeğe ceza vermezsen tekrarlar. Erkeklerin anladığı nedir biliyor musun? Suç ve ceza.
Ne?
Dostoyevski'nin o romanı niye sattı bu kadar dünyada? Dünyada en çok satan romandır Suç ve Ceza. Erkeği biraz cezalandırman gerekiyor. Biraz veya fazla. Cezalandırmadın. Sembolik olarak bile hiçbir ceza vermedin. Orada duruyorsun. Adam şunu der. Ben bir ceza almıyorum. Bir daha yapabilirim der.
Ama mahkemede kanun karşısında haksız çıkıyorsun.
Git, git babanın evine. Git babanın evine bir süre. De ki hayır ben benim seni affetmem için zamana ihtiyacım var de. O adam bir yalnız kalsın. O evin soğuk mermerlerinde bir yatsın. Bak şu an hüzünleniyorum şu anda. Yatsın orada bir kendisi. Bir o duyguyu bir yaşasın.
Ha, soğuk mermerlerde yatıyorlar, emin ol yani.
Anlatabiliyor muyum? Bir yalnızlığı yaşasın o adam.
Telefon, telefon alıyorum. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir telefon numaramız.
Geliyor mu telefonlar? Şu an.